Ah kızım, nedir senin bu ablandan çektiğimiz bizim? Gün geçtikçe bir olay çıkarmadığı zaman olmuyor. Size de yazık değil mi? Bir türlü rezaletleri bitmiyor onun.
Komiserim affedin.
Ne olur bu sefer de affedin efendim.
Kendisiyle bir kez daha konuşun. Eğer uslanacağına ve olay çıkarmayacağına söz verirse kendisini affedebilirim tabii.
Bir konuşayım komiserim. Bakın komiserim, ablam aslında kötü bir insan değildir. Şu günlerde kendini büyük bir boşluk içinde hissediyor. Çaresiz durumda. Size de yalvarıyorum efendim. Ne olur kendisinden davacı olmayın. Ben söz veriyorum. Bundan sonra ablam bir daha olay çıkaran kötü bir insan olmayacak. Lütfen şikayetinizi geri alın.
Peki abla, siz dürüst birine benziyorsunuz. Tamam komiserim, şikayetimi geri alıyorum.
Allah sizden razı olsun evladım. Allah ne muradın varsa versin yavrum.
Çekil be kadın! Bak kızım, yalnız bu son olsun. Bir daha olursa affetmem.
Merak etmeyin komiserim. Bir daha asla olmayacak.
Aslında bu duruma senin de çok üzüldüğünü biliyorum. Eğer seni tanımamış olsaydım onu asla affetmezdim, bunu bilmiş ol.
Abla. Hadi abla kalk artık.
Hadi Lale kendine gel.
Ne istiyorsunuz benden? Defolun, hiçbirinizi görmek istemiyorum.
Bizi görmeyecek olursan hapsi boylarsın küçük hanım.
Defolun. <laughs> Hiçbirinizi görmek istemiyorum diyorum size.
Sen yat kalk da
Defolun, beni rahat
Tamam Zehra
kardeşine dua et.
bırakın.
abla, dırlanmaya başlama yine.
Ben konuşunca dırlanma oluyor değil mi? Aman bıktım bu kızdan. Gün geçmiyor ki bir olay çıkarmasın. Nedir bu be?
Çok konuşuyorsun be kadın!
Aman herkes de benim çok konuştuğumu söyler. Oo kızım bakıyorum erkenden kalkmış çayı hazırlamışsın. Zehra ablana hiçbir iş bırakmamışsın.
<laughs> Uyku tutmayınca erkenden kalktım işte. Hem evde bazı şeylerde sana yardımcı olmam gerekiyor. Sen nereye gidiyorsun?
Nereye olacak? Tabii ki alışverişe gidiyorum.
Canım Zehra ablam, bizim üstümüzde çok hakkın var senin.
O nasıl söz ayol? Tabii ki siz benim çocuklarım sayılırsınız. Söyle bakalım, mektup hazır mı kız? Bu hala uyuyor mu?
Al ablacığım, bunu postaya verirsin.
Tabii veririm canım. Sen de bu mektuplardan ne anlarsın anlamadım.
Hadi abla, kalk artık, çay hazır. Hadi abla, kalk hadi.
Aa, bir sabah şu evde rahat rahat uyuyamayacak mıyım?
Ben sadece senin iyiliğini düşünüyorum.
Demek beni düşünüyorsun ha? Senden beni düşünmeni isteyen var mı?
Of, ne olacak bu kızın hali? Gün geçtikçe kötüye gidiyor. Ben senin iyiliğini düşünüyorum.
Sana ne bunlar?
Ben senin benim iyiliğimi düşünmeni istemiyorum, anladın mı?
Ablacığım neden bu kadar hırçınsın? Ben seni bir abla olarak gerçekten çok seviyorum. Senin böyle geceleri kendini kaybetmen hoş bir şey değil.
Sana ne bunda?
Nasıl böyle bir şey düşünebilirsin abla? Bu dünyada benim senden başka kimim var?
Sıkıldım artık senin bu kül kedisi gibi uysal hallerinden. Ben senin gibi pısırık olamam. Elbet bu yerlerden kurtulacağım. Kendime zengin bir koca bulup bu pis yerden kurtulacağım.
İnşallah düşüncelerin gerçekleşir abla. Ama bunun için önce sevdiğin insanla karşılaşmalısın. Onun da zengin olup olmadığını düşünmeden içinden gelen bir sevdayla seni sevdiğine inanmalısın. Ancak o zaman mutlu olursun.
Ya öyle mi? Demek benim düşündüklerim hayalden başka bir şey değil. Yüzünü bile görmediğim birine mi aşık olayım? <laughs> Sersem, senin gibi tanımadığım birine mi aşkımı yazayım? <laughs>
Yanılıyorsun abla. Yüzünü görmemiş olabilirim ama yazdıklarıyla o kadar içten bir insan ki anlatamam.